Çanakkale'de alamadıkları, silah zoruyla alamadıkları parayla aldılar.
Baba ben namazdan çıkacağım. Do- doğru bir tane. Doğru bir tane abi.
Ülke satıldı. Türkiye Cumhuriyeti satılmıştır.
Bir saniye abi. Doğru bir tane abi. Recep Tayyip Erdoğan abi.
Ya yürü git sen de Tayyip Erdoğan'la kafayı bulmuşsun geri zekalı. Şu anlatayım size. Şu anda Çanakkale'yi silahıyla alamadıkları yeri parayla aldılar. Ülkenin tamamı satılmış. Tamamen satılmış yabancılara. Fatih git, hepsi yabancı. Suriyelilerin dükkanı. E, Türk esnaf kalmadı. Esnaf dayanacak gücü kalmadı çünkü. Sen esnafı öldürdün. Dayanacak güç vermedin. Kiraları artırdın. Adam dayanacak. Şimdi bir, bir tane ev bul bakayım. Bir Türk aile bul. Doğru düz bir ev yerleşsin. altı bin yedi bin lira kira. Asgari ücretle çalışan adam nasıl geçinsin? Bu ülkede nasıl geçinecek? Yani bu ülkede nasıl geçinecekler? Bu insanlar nasıl geçinecek? Söylüyorum sana. Yabancılar nedir? altı yedi kişi bir kira ödeyebiliyor. Çünkü onlar hepsi çalışıyor. Ama bir tane askeri bir, bir ailenin iki çocuğu düşün, bir karı koca düşün. Bunlar nasıl çalışacak? Çocuklar okula gidecek. Kira altı bindi. Kira altı bindi. Efendime söyleyeyim pazara diye bin lira diye bir ayda. Efendime söyleyeyim yiyecek içecek bin beş yüz lira diye. Markete giriyorsun beş yüzden aşağı çıkmıyorsun. Ufak bir poşet ha. Yani
Sen de A K P'den bir kart al, bedava veriyorlar.
yani ben A K P'den ben onurlu bir insanım. Ben bu karda ihtiyacım yok. Ben ülkede yaşadım. Bir insanın, yaşlı olan insanın sağlık sorunu var burada. Avrupa'da öyle değil. Devlet güvencesi altındasın yaşlandığın zaman belli yaş sonra. Burada güvence yok. Burada hiçbirimizin hayat güvencesi yok. Ülke bitmiştir. Başını sağ olsun.
Gençler ekonomi iyi mi?
Değil Kime göre neye göre şimdi?
Asgari ücretli, emekliye göre.
Es, asgari ücrete göre iyi değil ama mesela benim ailem doktor ya, bana göre gayet iyi. Kime göre?
Geliri iyi, ailemin geliri iyi diyorsun. Kira ne kadar veriyorsun?
Ailemin geliri iyi. İki buçuk.
Doktor baban ne kadar alıyor?
Ee, yaklaşık kırk beş.
kırk beş.
kırk beş elli.
Ö- özelde mi?
Hayır, devlette.
Devlette kırk beş milyon alan doktoru ben duymadım.
Ben biliyorum. Kendi babam aldığı için sıkıntı yok.
Ben de, biz, bizim kendimizden de olanlar var doktor.
Yok, benimki burada doktor değil ya, ondan dolayı.
Nasıl abla sence ekonomi nasıl?
Efendim?
Ekonomi nasıl sence?
Ben de çok kötü.
Of.
Şeyi de yaktılar, çiftçiyi de yaktılar. Müşterileri de yaktılar. Yaktılar da yaktılar. Ben memnun değilim ama ben kendi hayatımdan memnunum. İki buçuk, ben üç buçuk milyarla, milyondan ben nasıl geçinebilirim? Bir kişiyim mesela. Ama geçinemiyorum. Elektriğim pahalı, suyum pahalı, şeyim pahalı. Oha, tamam oğlum var, gelinim var. Yani öyle. İki de çocuk var okuyan, masraf hesapsız.
İngilizceye gidiyor, para. Kursa gidiyor, para. Ona para, buna para. Ne olacak bu?
O zaman camiye gönder teyze, abdest de suda bedava.
He? Ne?
Camiye gönder İngilizceye göndereceğini. Abdest bedava, namaz bedava, Allah her şeye kıska kefil.
Okusun. Camiye, camiye gönderiyoruz. Gidiyorlar. Benim kızım, torunum ortaokula giderken, bire giderken başını kapatır nama, namaza.
Teyzeciğim devletin yardım kuruluşları var. İhtiyacınız varsa başvuru yapın. Devlete Allah aşkına yardım ediyor yani.
Biz Allah, ben devlete yardım et, devlet yardım etmez.
Niye etmesin?
Ben ben biliyorum.
O zaman maaşım var.
He?
Maaşım var o zaman.
E, üç, üç milyarla ne geçinirsin?
Az para mı üç milyarlara yapacak bir şey yok.
He, ne geçinecek?
Çok para mı üç milyar?
İyi para abi yaşlı
He, iyi
Şaka
emekli.
para ya.
yapıyorsun sen valla.
Ya iyi.
Vallahi şaka yapma bak.
Canın istediğini
Millet de eğlen.
Yok, doğru söylüyorum.
alamıyor. Şeyi yapamıyor.
Lütfen arkadaşım bak.
Ya.
üç lira.
Ya.
Vallahi moralim bozuluyor.
Ya.
üç milyar yok az ya şey olarak değil de teyze yardım kuruluşları var.
Sen hiç şeye konuşma. Hiç konuşma. He, ya ben ben başkasının hakkına girmek istemem.
Devlete başvuru yaptın mı? Ama teyze ihtiyacın varsa bu hakka girmek değil ki.
He, ba, ba ama bak ben şimdi sırtımdan ameliyat olacağım.
Bak geçinemiyorum diyorsun ama.
Bak sırtımdan ameliyat olacağım şimdi ben.
Allah şifa versin ama geçinemiyorum diyorsun.
Ya ya sen çok konuşuyorsun.
Git devletin kurumları var, yardım iste.
Çok çok konuşma. Çok konuşma. Yani geçinemeyenleri ben çok gördüm.
Abla bir şey dediğimiz yok.
Bak pat, pat patlıcanın kilosu yirmi beş lira kan.
Diyorum ki devletin kurumları var, yardım iste.
Altında kalırsın. Konuşma, altında kalırsın. Anneye çok haklı. Öyle üç lira üç lira. Ya
yirmi beş milyon kan patlıcanın kilosu.
Ya bir şey dediğimiz yok abi, doğru ama e, devlet şimdi yardımını mı
Ben marketten bayanın birini alıkan gördüm. Aa kızım dedim, orada iyisi var hani o da aynısı dedi. Yarı fiyat dedi.
yetmiyor, doğru yani yapacak bir şey yok.
Yani yedi buçuk milyona beriden alacak. Yarısı çürüye çıkacak, yarısı şeye.
Ona bir şey dediğimiz yok, ihtiyacı
Bırak he, Allah herkese yardım etsin. Ben, ben kendim Adapazarı Geyveliyim.
ya doğru söylüyor, ona bir şey dediğimiz.
Benim pırasam, gerevizim, ıspanağım köyden gelir. Ayvam meyvam köyden gelir. Ben kendim için şey yapmıyorum ama gördüklerimi köylüyü de görüyorum.
Ev sahibi misin sen abi?
Bak
Ortak lütfen. Ortak burayı dinliyoruz. Arkadaşım burayı dinliyoruz bak.
kö köylüyü de görüyorum. Köylüyü de görüyorum. Ben gider gelirim on beş günde bir. Ondan sonra şehirliyi de görüyorum. Bir pazara gittiğim zaman benim içim ya, yani bunlara yanıyor. E, eti yok içinde, şeysi yok içinde. iki yüz üç yüz milyona dolduramaya çantasını kalkıp geleye. Hiçbir şey yok içinde. Ben bak diyorum, benim kabayım, şeyim, her şeyim köyden gelir. Ben, ben köylüyüm. Köylü olduğumdan da gurur, gurur duyuyorum.
e, köylü olmasa zaten millet aç olur.
E, ben, ben, ben Adapazarı Geyveliyim kendim.
Şimdi de aç. İyi güzel şeyler var ya.
Pamukoğluyum. He.
Ablam çok güzel konuşuyor. Ekonomik sıkıntı var.
He.
Güzel.
Tamam.
Önceden yüzde yetmişi yani çiftçinin yüzde yetmişi yüzde otuzuna bakıyordu.
He.
Değil mi? Şimdi bir tersine döndü. Yüzde otuzu yüzde yetmişine bakmaya çalışıyor.
Gübrem para, gübrem para,
Niye? Çiftçilik öldü.
Öldü mü?
işçim para. Bir işçi üç yüz milyona, iki yüz milyona geliyor bir çift.
Yok.
Çiftçilik şu andaki herkes şehire taşındı. Önceden herkes iki tane evi vardı.
Onlara söyle.
Annesi ayrı duruyordu, kendisi ayrı evde duruyordu. Şimdi ekonomik kriz geldi.
Onlara söyle.
Şimdi beraber birleştiler değil mi? Çoğu birleşti.
Ya biz zaten on beş senedir bir, bir yerdeyiz oğlumla.
Birleşti. Ben şimdi emekli gaziyim kendim.
Yani gelinimle, oğlumla biriyiz.
Öyle on beş Temmuz gazisi de değilim. Normal gaziyim. dokuz buçuk yıl görev yaptım. dokuz buçuk yıl görev yaptım.
Eyvallah, teşekkür.
Tamam mı? Şimdi ben şunu söylemek, söylemek istiyorum. Devletin doğru yaptığı şeyleri de söyleyeceksiniz, yanlış olduğu şeyleri de.
Ben doğru yaptıklarını da söylerim.
Yani devlet dediğim, hükümet olabilir, devlet.
Hükümet, devlet değil.
Devlet şey, şey, şey konu şu. Ekonomik kriz var mı? Var. Her yerde var.
Normal.
E, normal. İki, ikincisi de şöyle bir şey.
Nesi normal? Bir dakika.
Abi bir dakika.
Normal ne yani? Ya normal.
Her yerde var ekonomik kriz, sadece Türkiye'de yok ki.
Bir dakika abim.
Sadece Türkiye'den var ya.
Devlet ne yaptı?
Şimdi bir dakika ablacığım. Devlet ne yaptı biliyor musun? Yaşlılar kapının önüne koyuluyordu.
Koydu. Koydu zaten.
Koyuyordular. Bir dakika bir dakika. Koyuluyordu. Güvence altına aldı. Bir.
Ondan tarlasını
Dul bayanlar.
Abla seni kapının
toprağını alıyor.
Bir dakika.
önüne mi atıyorlardı önceden?
Yok, ben öyle bir şey
Bir dakika bir dakika.
Abi kim atıyor kapının önüne?
Bir dakika. Ya benim kapı komşum, kapı komşum. Bakın.
bilmiyorum.
Bak abi ne diyor?
Önceden daha iyi bakıyorlardı. Şimdi esas zorluk.
Bak şimdi.
Zorluk var şu anda.
Bundan abi iki yıl önce kimse şikayetçi değildi değil mi? Bir dakika, ekonomik kriz yoktu.
Ben her zaman şikayetçiydim.
Aile oturuyordu. Benim zamanımda aile kay kayınvalide
Baba iki, iki yıldan iki yıl önce.
Abi abla diyor şikayetçiyim diyor.
Evet.
He, ben kaç senedir.
İki yıl önce güllük gülistanlık herkes geçiniyordu değil mi?
Yine aynı.
Benim benim ablam
Bir dakika. Şimdi biraz sıkıntıya girdi. Her yer, her yer. Sadece bir yer değil.
Sadece Türkiye değil ki.
Sadece Türkiye değil.
Dünya, dünyada ülke?
Hangi ülke?
Hangi ülke mi?
Almanya mesela. Almanya enflasyonu kaç abi? Yüzde seksenlerin üzerinde. Yüzde sekiz, seksen değil. Bizim yüzde seksen beş.
Tamam eksilerdeydi kardeşim. Eksilerde değil miydi?
Enflasyon yüzde kaç abi Almanya'da?
Adam eksilerden geldi oraya yüzde sekize.
Hayır abi yüzde ikide sıfır ikiden geldi.
Tamam mı?
Enflasyonu yüzde on şu an kaç?
Şimdi her koltuğa oturan ben örnek veriyorum bak enflasyonu söylüyorum.
Yok şu anda enflasyonu kaç? Ama bak arkadaşım bak gazisin, saygı duyuyorum ben sana, onun için susuyorum.
Her koltuğa bak bak ne diyorum? Her koltuğa oturan ben yerindirse enflasyon yüzde yüz artar, yüzde iki yüz artar.
Şu an niye yüzde seksen beş Türkiye'de?
Ben diyorum işte, ben diyorum işte senin dediğine katılıyorum. Katılmıyor muyum? Diyorum ki her gelen koltuğa oturan kişi ben yiyorum derse enflasyon yüzde yüz artar, yüzde iki yüz artar, üç yüz artar.
Ha. Peki neden üretmedik? Neden dışa bağımlı kaldık böyle bir cennet vatanda?
Cennet vatanda niye kaldık kardeşim? Şimdi iş, şimdi şöyle bir şey, hiç çatışmaya girdiniz mi biriniz?
herhalde
Yok.
Ben çatışmalara çok girdim. Anlatmaya gerek yok. Senin kafandaki miğfer Almanya'dan geliyordu, imzalatıyor, imza atıyordular. Senin tüfeğin, G H P'de tüfeğin Almanya'dan geliyordu. Tamam mı? Sadece Avrupa Birliği'nden, yani Almanya izin verirse savaşabiliyordun, kullanamıyordun. Senin tankın Alman tankıydı, Alman tankını. Bak ablacığım sen aç.
Adapazarı
Açlık
Abla bir dakika,
tankı da
konusunda,
bir dakika dur, bir dakika
kapılarda.
açlık konusunda söylüyorum.
dur.
He,
Bir dinle beni.
Bir dakika dur, bir dinle.
biz Almanya'yı konuşmuyoruz.
Diyor ki Adapazarı tankı vardı.
Bir
Tank
Biz
dinleyin bakın.
palet fabrikası vardı.
Almanya'yı Almanya'yı konuşmuyoruz.
Lan tank falan. Ben ne diyorum, sattılar. Bak ona da katılıyorum.
Sattı, sattı,
Kime sattı ya?
Tamam mı?
sattı.
Kime sattı?
Şeker fabrikasını da sattı.
Ben bak bir dakika. Ben senin dediğine de katılıyorum bak.
Ben Adapazarı'nın
Ben hepsini eleştiriyorum muyum, eleştirmiyor muyum?
Evet, evet, işte şu an.
Neyse. Ablacığım. İyi olabilmen için, iyi olabilmen için ama Amerika'dan sana gizli ödenekten para gelecek, emredersin diyeceksin.
Bazı yeri çok kötü.
Çok iyi olursunuz.
Doğru.
Size kolay gelsin hepinize.
Yok ben.
Eyvallah.
Tamam mı? Ben ne diyorum?
Ben Allah hayırlı kimse onu versin diyor.
Bak dokuz buçuk yıl görev yaptım. Bak dokuz buçuk yıl görev yaptım ve gaziyim. Ben kendim.
Benim dedem de gaziydi.
Tamam mı?
Eyvallah.
Benim dedem de gaziydi.
Ben ne diyorum? Elinizdeki tüfek var ya tüfek. Almanya izin verirse birini vurabiliyordun.
Aa, Atatürk, Atatürk.
Yoksa vuramıyordun.
Ya onu boş ver.
Niye Kıbrıs'a Kıbrıs'a Almanya'dan izin mi istedik de biz girdik?
Sen Avrupa istemeseydi giremezdin kardeşim.
Bir saniye, Kıbrıs'a Almanya istedi. Hayır, biz e, ambargo yedik hatta üstüne. Ayrıyeten İncirlik üstüne Almanya Amerika istediği için mi kapattık?
Bak kardeşim, Almanya askerlik res, res kim çekti?
Res çektik. Yok bir saniye ya.
Res kim çekti?
Kıbrıs'ta Kıbrıs'ta Amerika istediği için biz mermi attık.
Bak şimdi orada bir düzen vardı. Emperyalist güçler oraya yerleşmişti. Tamam mı? Orada istemeseydiler, istemeseydiler barışı sağlamazlardı, tamam mı?
Amerika mı istedi ateş etti? E peki ambargo niye koydu Amerika bize?
Ama Amerika sana ambargoyu niye koyuyor biliyor musun? Aynı re, önceden reformlar var diye. Reform imzalıyordun. Şunları şunları yapmayacaksın, şunları şunları yapmayacaksın.
Ama bu hükümet o kırka yakın...
I M F'ye bağlıyor seni. I M F'ye bağlıyor.
Arkadaşım.
Fındık üretiyorsan elli kuruşa satacaksın. Buğday üretiyorsan yirmi beş kuruşa satacaksın.
Peki
Tamam mı? Tank üretmeyeceksin, top üretmeyeceksin.
bir saniye bir şey söyleyeyim.
Bak ne diyorum?
Bu hükümet döneminde kırka yakın, evet.
Çalındı kardeşim. Bu ülkenin parasını çaldılar.
Bu hükümet döneminde kırka yakın Amerikan üssü kuruldu.
Tamam mı? Ben buna katılıyorum. Ama diyorum ki iki yıl boyunca herkes güllük gülistanlık yetişiyor muydu? Güllük gülistanlıktı değil mi? Herkes iki yıl boyunca. İki yıl.
Hayır değil.
Ya iki yıl boyunca güllük gülistanlık değil miydi?
Değildi kardeşim. Ne? Yok kardeşim yok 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 öyle bir şey yok.
Türkiye'de mi yaşıyorsun, Avrupa'da mı geldin abi?
Ya bırak gözünü seveyim hadi.
Öyle bir şey yoktu ya. Nerede vardı ya?
Şurada bir buçuk ay, bir buçuk yıl aç kaldınız. İflas bayrağını çektiniz devlete ya. Ulan ben gaziyim. Yedi buçuk yıl, dokuz buçuk yıl görev yaptım. Yedi bin beş yüz lira para veriyor bana. on beş Temmuz'lar benden fazla maaş alıyor. Yine ben inkar etmiyorum. Bak ne diyorum? Devletin iyisini de söyleyeceksin, kötülüğünü de söyleyeceksin.
Musunuz?
Tamam mı? Hepsini söyleyeceksin.
Gazisiniz, hakkınızı almıyor musunuz?
Neyi abicim? Ben söylüyorum.
Gazisiniz, hakkınızı fazlasıyla almıyor musunuz?
Bak devletin iyiliğini de söylüyorum.
Tam hakkınızı fazlasıyla aldığınız için bunu konuşmamanız lazım.
İyi de söyleyeyim, kötü de söyleyeyim.
Ben mi? Ben fazlasını almadım.
Bunu dile getirmemeniz lazım. Ayıptır.
Ben fazlasını almadım abi.
Yani ben gaziyim.
Yok, ayıptır diyorsun, söylenmez.
Yani bunun hayrına mı yapıyorsunuz? Yok.
Neyin, neyi hayrını yapıyorsun?
Yani sizin şu an yapmış olduğunuz görev, yani gazi düştüğünüz görev, o zaman kendi hayrınıza mı katıldınız? Yani ücretsiz bir şekilde mi katıldınız? Yok.
Seni ben karşıma geçeceksin. Ölüme göndereceğim seni.
Karşına
Sana istediğim parayı veriyorum.
Tamam, sen isteyerek gittin.
Gitsene.
Hayır, sen ücretsiz mi gittin?
Bak sana ne diyorum bak. iki bin on yılında gönüllü olarak herkes kaçıyordu oradan. Ben Karadenizliyim, Orduluyum. Sen nerelisin?
Vanlıyım.
Vanlı mısın? Ben işte savaştan kaçmam aslanım.
Evet. Ben her zaman içindeyim.
Ben savaştan kaçmam. Sen kaçarsın.
Ben gönüllü içindeyim.
Hadi kolay gelsin.
Ben kaçmıyorum, gönüllü içindeyim.
Ben hiçbir zaman kaçmam.
Ben her zaman gönüllü içindeyim. Kaçıyorsun bile işte. Ya boş konuşuyor adam ya.
Sıkıntı var mı ekonomik olarak?
Yok, hiçbir sıkıntı yok. Her şey güllük gülistanlık.
Kime oy vereceğiz abi iki bin yirmi üçte?
AK Parti'ye vereceğim. Kime vereceğim başka?
Neden AK Parti abi?
Neden AK Parti mi? Sayayım ben sana neden AK Parti. Tüneller. Tamam mı? Marmaraylar.
Ya ne? Gel karşıma gel. He.
Konuş anlat.
Tüneller, Marmaraylar, ülke ya hastalıktan geçilmiyordu ya. Ya şehir hastaneleri yapıldı. On...
Ama giden yok. Şehir hastanesine giden yok.
Ne giden mi yok?
Ya köp yolu köprü boş ver.
Onu söyleyen vardı. Pandemide kim gitti?
Üstüne başına giysin ne geldi, cebine ne girdi onu anlat.
Ya benim ülkeme olsun. Ben de çıplakla gezsen benim ülkem gelsin. Niye boş konuşayım ya? Niye boş konuşayım?
Değil mi? Boş konuşuyor.
Kime vereceğim peki oyumu? Altın masaya mı vereceğim?
Cebine ne girdi?
Altın, mas altın masaya mı vereceğim ki oyumu?
Cebine.
La ne? La daha ortada...
Yo oraya
Bir dakika dur. Aa, ortada adayları yok bunların ya. Adayları yok.
Zamanı gelince çıkartır yani olacak. Daha yedi ay var.
Ay çıkar. Tamam dur. Çıkar.
Çıkartır, zamanı gelince çıkartır.
Ha çıkardı. Allah göstermez.
Ya bir dakika, çıkardı bilmem çıkardı.
Ya bir dakika lan.
Şu anda bir dakika çıkarsın.
Lan lafı şu laf, bir dakika.
Ondan sonra öbür taraf medyası güçlü, bilmem neyi güçlü. Adamı yerde yere vursunlar öyle mi?
Ya bir dakika şu laf, ya şu lafımı. Abi bir dakika.
Yok yok.
Lafımı bitireyim.
Medya güçlü, bilmem ne güçlü, yerde yere vursunlar adamı.
Ya bir dakika. Ya şu lafımı bitirebilir miyim?
Niye adam açıklasın?
Arkadaşım şu lafımı bit.
Niye açıklasın?
Ya bir dakika şu lafımı bitirebilir miyim?
Ha bitir.
Ha Allah göstermesin bir dakika.
Ha neyi göstermesin Allah?
Allah bir dakika ya. Allah göstermesin. O bu hükümet gitti, onlar geldi. Hayır, H D P çıkıp diyecek. Milli Savunma Bakanlığı'nı bize vereceksiniz. İçişleri Bakanlığı'nı bize vereceksiniz. O şeyleri o şeyler.
Git çok mu seyrediyorsun?
Ya ben A Haberi de izlemiyorum.
A Haber'e çok bakıyorsun.
Tek.
Çok bakıyorsun galiba. Bayağı bakıyorsun.
Yo hayır, alakası yok.
Bayağı bakmışım, bayağı bakmışım.
Yo hiç, hiç alakası yok.
Bayağı seyretmişim, bayağı.
Hiç alakası yok.
İyi seyretmişim.
Ya ben AK Parti'den başkasına oy vermem abi.
He?
AK Parti'den başkasına vermem abi.
Reise söyle dişlerini yaptırsın senin. Reise söyle dişlerini yaptırsın. O, onu o kadar savunuyorsun.
Doğru söylüyor.
Bilmediğin bir şeyi, denenmemiş bir şeyi hemen kötülemenin bir anlamı yok.
Ne?
Yaptırsın.
Ne? Ya dişlerinden sana ne kardeşim? Ben ülkemden mutlu muyum? Mutluyum.
Olman için sağlam yemenle yemek yiyemezsin öyle.
Yine sağlam diyorum.
Bir dakika, bir dakika. Denenmemiş.
Yine sağlam diyorum.
Ya denenmemiş bir şeyin kötü olduğuna neye kanaat getirdin sen?
Ya İmamoğlu'na da aynısını söylediniz.
Denediniz mi? Ya bir de ne yapıyor adam?
İmam...
Çalışıyor. Adam şakır şakır çalışıyor.
Ne yapmış? Ne yapmış?
Bir dakika.
He doğru. Ha, oo, sen doğru söylüyorsun.
Adam o kadar engelleme... Bak.
Ç- çalışıyor.
Adam, adam bir dakika çalışıyor, çalışıyor, çalışıyor.
Çalışıyor değil mi? Çal bir dakika dur. Sen oluyor. Bak bir dakika.
Adam o kadar engellemeye rağmen adam yapabil...
Kim engelliyor?
Neyi? Hükümet yapıyor.
Ya bırakın ya. İzmir'de de C H P var.
Adam o kadar engellemeye rağmen yapabileceğinin en güzelini yapıyor.
Bir, bir dakika. Ne yapıyor?
Adam yüz on milyar euro, bir dakika, yüz on milyar euro vermiş adam ekmek fabrikası açtı.
Ya, tatilden başka ne yapıyor? Tatilden başka ne yapmış bu adam?
Ekmek var.
Ya ekmek çıkmıyor.
Bir dakika, bir dakika. Yalan konuşmayın.
Ekmek yok. Ne yapıyor?
Yalan konuşmayın.
Ya bırakın ya.
Geçen çıktı adam televizyonda açık, bir dakika dinle.
Tabii, tabii, tabii.
Gel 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 gel.
He.
Adam açıkladı.
Tabii.
Adam bir kilometre önüne gitmiş İstanbul İl Başkanı A K P'nin.
Ee?
Yok burada ekmek çıkmıyor. Adama demiş de gel kardeşim burayı bir gezdirelim fabrikayı bilmem. Yok ben içeri girmem. Ben propagandamı yaparım.
Peki, T O G açıldı, niye gitmediler? T O G açıldı, niye gitmediler?
Anlamadım. Nasıl gitmedi?
Kim gitti?
Ya bir dakika.
Adana'da şey, şey yapıyorlar. Ne? Ee, Sarı Hastanesi. La gittiler içeride üç dört tane sedye koymuşlar, hepsi o.
Davet etti mi?
Başka bir şey yok. Ne?
Ne vardı başka?
Ne?
Başka ne vardı?
Çanta Hastanesi yapılmadı mı?
Ya bir dakika.
Aynen. Bir dakika. Tok, ya Tok fabrikası, Tok fabrikası üretime geçti mi?
Hasta, adam hastane yapıyor. Adam bir dakika. Bir dakika. Ne?
Seri üretim yapıyor mu şu anda?
Yapıyor.
Ha gittin gördün mü sen?
Yapıyor.
Gittin gördün mü kendi?
Sen gördün mü?
Yani gördün mü değil yani sen, hayır sen gördün mü de bana şey
Ya sen gördün mü?
Dayı,
yapıyorsun.
Tamam sen gördün mü?
dayıya sorsana hangi okuldan mezun olmuş onu sorsan.
Tamam yapılsın ama.
İlkokul mezunuyum abi.
E tamam işte sen bir şey bilmiyorsun işte onu söyle.
Sen bilmiyor mu?
Ben
Lan sizden hepinizden iyi biliyorum ya. Bırakın ya. Lan lan kör olmayın ya.
Teşekkür ettim abi. Eyvallah. Nasıl değerlendiriyorsun? Sıkıntı var mı ekonomik olarak?
Ya ekonomi olarak vatandaşlar zaten çoğu yüzde seksen yüzde yetmişi sıkıntı çekiyor şu an. Mesela ben Van'da oturuyorum. Geçen sene bu vakitlerde bir, bir çuval un biz doksan yüz yirmi lira falan alıyorduk. Şu an dört yüz elli lira alıyoruz. Evet. Şekerin bir çuvalını geçen sene bu vakitlerde yirmi beş kiloluk diyor olarak biz kullanıyoruz. Ee, geçen sene doksan beş lira falandı. Şu an Van'da biz onu, evet Van'da biz Van'da doksan, doksan beş lira alıyorduk. Evet evet. Hayır, sadece fikrimi söylüyorum. Şu an biz orada şu an biz orada yirmi beş kiloyu biz şu an e, altı yüz lira altı yüz elliden aşağı alamıyoruz.
Peki neden bu hallerde, sorumlusu kim?
Ama sorumlusu siyasetçiler olabilir.
Ya geç, geçen sene zaruri ihtiyacımız olan yumurtayı asgari ücretle beş bin beş yüz tane alıyorduk. Şu anki asgari ücretle yumurta bin sekiz yüz tane alınıyor.
Şu an bence sistem yani.
beş bin beş yüz bin sekiz yüz.
Sistem ya, sistem.
Peki kime oy vereceksin iki bin yirmi üçte?
Bilmiyorum şu an.
Yere Tayyip Erdoğan.
Değişim, değişmesi şart mı?
Tabii ki şart. Evet. Ben e, H D P'liyim. H D P'ye destek veriyordum. Ama biz şu an Millet İttifakı'nı destekliyoruz.
Tamam, onu bana.
Büyük ihtimalle Kemal Kılıçdaroğlu'na destek veririz.
Teşekkür